Vız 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 vız. Biz bal arılarıyız. Bir arada yaşarız. Çalışır çabalarız. Vız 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 vız. Biz bal arılarıyız. Çiçek çiçek dolaşır. Nektar polen toplarız. Merhaba sevgili çocuklar. Bize arı ailesi derler. Ben Deniz işçi arı. Sağımda görmüş olduğunuz ana arı. Solumdaki ise erkek arı. Her birimizin vazifesi ve yapısı ayrı ayrı. Ana arı ve erkek arı koloninin genişlemesini sağlar. Ana arı kendi kendini besleyemez. Bu sebeple biz işçi arılar onun tüm ihtiyacını karşılar, temizliğini ve masajını yaparız. Hatta arı sütüyle karnını doyururuz. Gördüğünüz gibi ana arı yapı olarak bizden geniş, erkek arılardan da uzundur. Kanatları vücuduna oranla kısa olduğundan uçma yeteneği zayıftır. İğnesi biz işçi arılarınkine göre daha uzun ve az çentiklidir. Zehir bezleri de oldukça gelişmiştir. Erkek arılar ise daha iridir. Fakat iğneleri olmadığından kendilerini savunamazlar. Biz kovanı ısıtmakla, temizlemekle ve petek üretmekle vazifeliyiz. Ayrıca süt anneliği, bekçilik ve toplayıcılık yaparız. 21 günlük olduğumuzda bütün becerilerimizi kazanmış oluruz. 3 hafta süren kovan içi işlerden sonra ömrümüzün kalan kısmında arazide çalışır. Kovana nektar, polen, propolis ve su taşırız. Vız vız vız. Her canlı için hayat kaynağı olan suyu bal yapımında ve kovanın içini serinletmede kullanırız. Bu saydıklarımın hepsini şifa kaynağı olan balı sizlere sunmak üzere yaparız. Vız vız vız. Anlayacağınız birer sanat harikasıyız. Mucizevi canlılarız. Hikmet nazarıyla bakabilenlere çok şey anlatırız. Siz vız vız dediğimizi zannetseniz de biz aslında Rabbimizi zikrederiz. Biliriz ki o lütfetmese ne çalışabilir ne de bal yapabiliriz. İnsanların çoğu iğnemizden ötürü bizden ürker. Oysa bizim için tehdit ve tehlike olmadıkları sürece insanlara dokunmayız. Yalnızca zarar göreceğimizi hissettiğimizde kendimizi korumak için iğnemizi kullanırız. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Mümin bal arısına benzer, temiz ve helal olanı yer, hakkın rızasına uygun işler yapar, salih ve sadık kişilerle dost olur. Konduğu yeri ne kırar ne de bozar, bilakis ihya ve abad eder.
Bizim peteğimizi balla doldurmak için çiçek çiçek dolaşıp öz topladığımız gibi sizin de gönül peteğinizi hayırla doldurmak için Peygamber Efendimizin ve Allah dostlarının hayatlarından hisseler almanız lazım. Sonra da kalbinize topladığınız o güzellikleri her halinize aksettirerek İslam'ın nezaketini, zarafetini, merhametini ve güler yüzünü yansıtan pırıl pırıl bir ayna gibi olmanız. Vız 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 vız. Biz bal arılarıyız. Çok çok çalışmalıyız. Hadi hoşça kalınız.